Evet, tekrardan hepinize merhaba arkadaşlar, ben Görkem. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Minecraft bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Ee, en son burada kalmıştık. Diamond arıyorduk. Şimdi şu kömürleri topladıktan sonra Diamond bulma çalışmamıza devam edeceğim. Abi ben Diamond bulmak istiyorum. Bir, bir kere cidden olsa videoda, videoda değil hatta bilgisayarda Minecraft oynarken <laughs> Diamond bulmak istiyorum. Çünkü hiçbir zaman bulamadım. Evet. Lav sesleri geliyor. O yüzden alta doğru kazacağım. Ama şöyle kazacağım. Abi çok kötü kötü sesler geliyor. Korkuyorum. Vallahi çok kötü korkuyorum. Demir buldum. Abi Bedrock'a kadar indik. Abi şu anda Bedrock'tayız. Yani şu anda dünyanın sonundayız. Abi ben ne yapacağım ki? Şu anda Bedrock'tayız yani. Abi o derece. Bedrock'taysak bizim işimiz güzel yani. Buralarda bir yerlerde kesinlikle <coughs> Diamond bulabilirim diyecektim ve redstone, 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 redstone. Bir sürü redstone buldum. Evet, bakalım kaç tane redstone olmuş? yirmi iki tane. Güzel, ben evime bir tane şey açarım yani. Öyle bir tane bir mekanizma, mekanizma kurarım artık evime ya. Yani iyi olur. Bir tane mekanizma şöyle yapıştıracağım mekanizmayı kardeş. Mekanizmalıyız kardeş. Bizim mekanizmamız, konuşamadım. Bizim mekanizmamız sağlamdır. Kurduğumuz mekanizmalar sağlam olur kardeş. Ne alakası var? Uf, ben diamond bulmak. Ana, ho ho, diamond. Abi vallahi diamond. Abi diamond buldum. Diamond buldum, diamond. Ana, anam, ana, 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 anam, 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 anam. Ah, ah, korktum. Tamam, tamam. Kapat burayı. Hadi git. Hadi git. Bak küfür etmek istiyorum. Diktir git. Diktir. Buradan da mı geliyor? Kapan. Aferin. Çabuk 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 çabuk. Evet arkadaşlar, <clears throat> şu anda konuşamıyorum bile. Çok kötü heyecanlandım. Ee, ilk defa videodayken ve de bilgisayarda Minecraft oynarken ilk, ilk kez Diamond buldum arkadaşlar. Şu anda çok heyecanlıyım. Yani şu anda konuşmasam daha iyi olacak sanki. Çabuk abi bas sen, ben sen shift'e bas. Shift'e basaraktan yavaştan yavaştan şu şekilde, şu şekilde. Abi çok mutluyum ya. Aa, vallahi diamond buldum. Diamond, diamond'ım. Diamond, diamond. Şu etrafını da kapatayım da. Şu şekilde. Şöyle şöyle. Diamond, diamond. İnşallah bana kötü bir sürpriz çıkartmazsın. İlk diamond'ım.
<coughs> Ölüyorum. Altından bir tane daha çıktı. O bir tane daha var. Oha, bir tane daha var. Ama burası buraya açılıyor. Olduğu için e, onu hesapladım. Tamam, artık hiçbir şey çıkmaz. Cin çıkacak. Kuş. Of, Diamond'a bak. Abi aldım aldım, kaçtım. Of abi, profesyonelliğimi gördünüz mü? Az önceki yaptığım hareket hakikat, hakikaten de tam bir profesyonelce bir hareketti. Abi beş tane diamond, beş tane diamond, beş tane. Abi ben gidiyorum. Vallahi ben şu anda gidiyorum. Gidiyorum. Abi diamond buldum ya. Vallahi diamond buldum. Şu anda çok mutluyum ya. Vallahi diamond. Diamond. Bunun için bugün sokakta dans edermişim. Diamond, diamond, diamond diye. Abi çok mutlu oldum. Diamond buldum sonunda. Sonunda. Diamond. Diamond. Diamond, diamond diyordum. Bulacağım diyordum. Buldum. İşte budur. Çok mutluyum. Abi gerçekten ben yani bu bir rüya olması lazım. Ben rüyamda evet doğru. Ben her zaman için rüyalarımda hep video, video çekerken Minecraft oynarım. Hiç hiçbir zaman öyle bir rüya görmedim. Diamond. Diamond buldum. Diamond. Elmas buldum. Elmas. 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 Abi yukarıya daha ne kadar var? Az kalmış. Hadi hadi. Şu anda hayvan gibi tıklama sesleri geliyor. Bakın. Tamam. Burayı işaret, evimin yanına ama yine de işaretleyeyim. Şu şekilde şöyle. Diamond bulunma merkezi. Dın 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 dın. Dın. Dın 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 dın. Dın. Dıgı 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 dı. Uktmira, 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 uktmira. Bir dakika. Dur. Ya ama bu skinden hiç olmadı. Dur. Uktmira, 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 uktmira. Dur, dur bir dakika. Heh. Uktmira, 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 uktmira. Tövbe yarabbim. Neyse. Şimdi ee, abi ben hemen gidiyor gideceğim evime, uyuyacağım. Bir sabah olsun. Sabah olduktan sonra hemen o diamondlarımı bir değerlendireyim. Bir e, bir pickaxe falan yapacağım arkadaşlar. Ondan sonra da artık yani bakarız, öyle takılırız. Al. Şu anda çok mutluyum. Bundan önceki videoda diamond bulacağım diye yani şekilden şekile girmiştim. Şimdi daha videonun beşinci dakikasında mı ne diamond buldum. Oh yeah. Neyse. Şimdi abi ne yapacağımı bilmiyorum ki. Çok heyecanlıyım. Vallahi çok heyecanlıyım ya. Oley. Ama ne, nedense şu anda heyecanım gitti. Şu anda çok mutsuzum.
<sighs> Elmas kazma. Elmas. Aa, yere düştü. Hayır. Tamam. Pardon, pardon. El, elime geldi. Elime gelmeyecek. E, elime geliyor. Beni istiyor. Beni istiyor. Aman diyeyim, evimi kazmayayım da. Şimdi e, şu eşyalarımı buraya koyacağım. Ondan sonra bir şu eşyalarımı falan şey yapmam lazım yani. E, ne bileyim bu silahları, pickaxe'leri, kılıçları, yemekleri, bu tür diamond olsun, demir olsun falan bu tür şeyleri e, koyduğum bir chest, bir de diğer şeyleri koyduğum bir chest olması lazım. Öncelikle onu ayarlamadan önce şu demirleri pişirelim. Ama yarısını al. Bunu da yarısını al. E, buraya koyalım. Dur aç. Buraya koy. Tamam. Şimdi bunlar burada pişe dursun. E, ben de e, bunu alayım. Şunları alayım. Birazcık yanıma bir tanecik ekmek alayım. Yani kardeşim ekmek lazımdır. Ekmek gerekli olur. Da benim bu e, başarılarda diamond bulmayı açmış. Diamond bulmak olması lazımdı. Diamond. E, diamond bulmak olması lazım. Sıcak mesele gerektirir diyor. Ben diamond buldum ki daha bu en başta. Sen niye kafasını yaşıyorsun oğlum? Ben diamond buldum. Bunu daha bunu yapmadım. Bunu yapmadım. Ekmek ekmek yaptım. Doğru, ekmek yaptım. Avcı saldırı saldırdım. Saldırı zamanı şey yaptım. Kılıç yaptım. Canavar kestim. Okula canavar mı avlayacağız? Onu yaptım. Bunu yaptım. Madenciliği yaptım. Ondan sonra e, bir tane işte furnace yap dedi. Furnace yaptım. Demiri buldum. En sonunda diamond'ı buldum. E daha ne istiyorsunuz kardeş? Daha ne yapalım? Yani ne yapalım? Yani ne yapacağız? Neyse. sekiz dakika olmuş arkadaşlar. Yani bugünlük de bu olsun. Yani bugün de diamond bulduk. Bu videoda diamond buldum. Yani bir de bu videonun daha yüklenmesi bayağı sekiz dakika değil de sekiz saati bulduğu bile oluyor. sekiz dakikalık video sekiz saat alıyor. Neyse. Evet, bugünlük de bu kadardı arkadaşlar. Eğer bu videoyu beğendiyseniz aşağıdaki beğenme butonuna tıklamayı unutmayın. Ee, daha tüm Minecraft bölümlerimi izlemek istiyorsanız da sağ alttaki abone ol butonunu, sağ alttaki abone ol butonunu tıklarsanız yeter. Daha başka hangi oyun videolarını istiyorsanız da yorum olarak yazarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.